Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Süper Babaanne size gelinim kızına cehizine yapmış patikleri sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi patiklerim arkadaşlar. Daha da var burada. Sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar sizlere patiklerimi gösteriyorum. Tunus.
Tunus.
Tunus. Adını da bilemiyorum. Tunus'muş. Eskiden böyle patikler neredeydi arkadaşlar? Şimdi çok güzel modeller var. Sizlere göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hep el emeği, göz nuru bunlar. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne kadar tatlı rengi, renkleri var. Bu da e, boncukla yapılıyor. Gördüğünüz gibi. Yani kolay bir şey değil bunlar. Hanımlar daha iyi bilir. Gördüğünüz gibi patiklerimi sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Gelinimin de eline sağlık. Pek güzel yapmış. Baksana hep tığ, kimisi tığ, kimisi miline, kimisi tek şişine, kimisi çift şişine, hepsi var. Gördüğünüz gibi patiklerimiz arkadaşlar. Örnek almak isteyen söyleyebilir. Örneklerimiz burada. Şunun tatlılığına bak, bir de boncuk dikmiş. Allah ne diyeyim emmi, şuna bak. Ne becerikli gelinim var. Maşallah şuna da yine pul dikmiş, bak pullu. Maşallah ellerine sağlık, çok güzel olmuş. Hele şu temelli. Boncuk mavisi. Maşallah maşallah. Bin kere maşallah. Bak yine arkadaşlar yine şu boncukla bak beyaz üzerine. Güzel de olmuş. Yine gördüğünüz gibi bu da tığıyla.
Sıcacıkça. Telliğin içine giysinler. Sıcacıkça. Daha güzel olmuş değil mi Fatma?
Evet.
Kırmızılı, kırmızılı. Allah güle güle giymeyi nasip etsin kızım. Allah iyi günlerde giymeyi nasip etsin sana. Bunlar da kırmızı çoraplarımız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bak. Çok güzel. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. İşte aynen yine patiğimiz. Gördüğünüz gibi. Bu da ipli patiğimiz arkadaşlar. Şurasında düğmesi var. Çok güzel oluyor, ince çorabın üzerine giydiğin zaman çok hoş gözüküyor. Hanımlar da böyle zarif şeyleri sever. Gördüğünüz gibi. Şunlar da çoraplarımız. Uzun çoraplarımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İşte aynen yine örneğine baksana ne kadar güzel örneği var. Ellerine sağlık, güzel olmuş. İşte aynen yine gördüğünüz gibi. Ortasına koymuşlar nakışı. Saç örgüsüne benziyor bence. Çok güzel olmuş. Arkadaşlar bu da çocuk çorabı. Ne kadar harika olmuş. Desenine. Deseni de çok güzel. Artık e, kimlere nasip olacak bilemem. Bu da aynen yine çorabımız. Uzun çoraplarımız bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurada da yine bir çeşit model patiklerimiz var. Aynı bot gibi, bota benziyor. Aynen bu da öyle. Bu da yine çocuk patiğimiz arkadaşlar, görüyor musunuz? Ne kadar hoş olmuş. Arkadaşlar size bunu iyicene göstereceğim. Bu çok güzel olmuş. Ve de Yine aynen yine patiğimiz, çocuk patiğimiz arkadaşlar. Bunlar da yine patiklerimiz. Burası çoraplarımız gördüğünüz gibi. Yine burada da yine patiklerimiz var. Bitmiyor maşallah. Arkadaşlar vazgeçemedim ben bu patikten. Çünkü çok güzel olmuş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi patiklerimi size gösterdim. Umarım beğenirsiniz ve de güzel olmuş. Gelinimin eline sağlık. Torunum da iyi günlerde kullanmayı nasip etsin. Allah'ım hayırlı yerlere nasip etsin. Amin cümlemizle. Hoşça kalın arkadaşlar. Dostça kalın. Seviyorum sizi. Süper Babaanne kanalında kalın.